Kıyafetinize gelse birisi karışsa, şimdi bana birisi gelse, Erhan gelse, ya arkadaş şu saçını öyle değil de böyle kestir, kravatını öyle değil de böyle bağla, ne bileyim ceketi öyle değil de böyle giy, şöyle yap, böyle yap filan gibilerinden size akıl verse veya ne dersiniz ona, veya sizi bir tariflendirmenin içine soksa ne dersiniz ona? Ya dersin kardeşim sen ahlak polisi misin veya sen nesin yani, moda gurusu musun, nesin? Ve şimdi şöyle bir uygulama varmış. Öğretmenlerin kıyafetiyle ilgili onlara bilgilendirmeler yapılacakmış. Kadın öğretmenleri özellikle. Ya siz ahlak polisi misiniz arkadaş da kadının, erkeğin, onun busun kıyafetine karışıyorsunuz. Sizden mi öğrenecekler?
Bana böyle kalkıp güzel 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 bu kim anlatacak?
Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir skandal uygulama daha. Kadın öğretmenlere giyinme dersi verilecek. Projenin başında Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ve AKP Eskişehir Milletvekili Ayşen Gürcan var.
Cumhuriyet'in öğretmenlerine nasıl giyineceğini öğretecekmiş.
Öğretmenlere nasıl giyineceklerini anlatmanın kılıfına etkili öğretmenlik için dış görünüm ve giyim kodları adı kondu. Erkeklere ders yok, sadece kadınlar. Bakanlık Enstitü Sosyal adlı hükümete yakın sivil toplum kuruluşuna özel izin verdi. Dersler 18 Ekim'de başlayacak.
Bunun amacı öğretmek değil, aslında nasıl giyineceğini dayatmaktır.
Eğitime katılmak isteyen kadın öğretmenlerden form doldurması istendi. Formdaki soruları eksik cevaplayan öğretmenlerin başvuruları reddedildi. Sendikalar tepkili.
Cumhuriyet'in öğretmenlerinin kıyafet üzerinden baskı kurulamaz. Cumhuriyet'in öğretmenleri nasıl giyineceğini bilir.
Eğitim Sen'den yapılan açıklamada kadınların nasıl yaşayacakları, nasıl çalışacakları, nasıl giyinecekleri bir biçimiyle tariflenmeye çalışıyor. Makbul kadın yaklaşımı hakim kılınmak isteniyor denildi.
Konumuzda bir tekrar edelim. Üçgenin.